Aa, Bekir video almış Hayri.
Sercan.
Siz olayı bilmiyorsunuz. Bekir ne almış bak.
Baba baba şerefsize bak.
Karışık çereze Grand R P almış amına koyayım.
Olsun.
Bunu biz de alak lan.
Merhaba. Sizlere yeni sponsorumuz Grand R P'yi tanıtayım. Birçok ülke için
Merhaba, sizlere yeni sponsorluğumuz.
Merhaba, sizlere yeni sponsorluğumuz olan Grand R P.
Sunucu İngiltere bir sunucusu.
İngiltere bir.
Gelin sizlere nasıl kolayca indirip server'a girebileceğinizi göstereyim.
Göstereyim.
Öncelikle giriş yapabilmeniz için G T A beş orijinal versiyonuna sahip olmalısınız. Sonrasında açıklama kısmındaki referans linkime tıklayarak, ki bu link size oyun içerisinde fazladan para kazanmanızı sağlayacak.
Ki. Ki.
Açılan kısımda İngiltere bir sunucusu seçip üyelik işlemlerini yaptıktan sonra Launcher'ı indirebilirsiniz.
Evet.
Launcher açıldıktan sonra server'ı seçerek
Launcher.
Launcher.
oynamaya başlayabilirsiniz.
Ama bunu yaparken benim ünlem Grand R P linkinden kayıt olun. Aynısını yapın arkadaşlar. Oradan indirin.
<laughs>
Ee, bu mala e,
Ya adamın reklamına kondu ya.
Teşekkürler mala.
Bize gelsin. Bu mala gelecek. Güzel anlatmış. Bu mala gelecek bize gelmiş. Şu linkten, şu linkten Bekir'in linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
İyi oyunlar.
Şu anda chatte olan linkten ulaşabilirsiniz.
İyi oyunlar.
Kutup ayısı içeride.
He mal.
Görüşümde kimse yok.
E kapı kapalı çünkü ondan görüşümde kimse. Oğlum şunu...
Ne oldu lan?
Ya şuna sıkmayın sıkmayın durduk yere. Dur ben kapıyı açacağım.
Açayım mı kapıyı?
Bende var var. Bende var dur. Biz bunları küçükken öğrendik oğlum.
Abi.
Ananı.
Evet öyle önden gitmeyeceksin. Bu operasyonların ana şeyi de Eray mı? Öğrendin. Bir şey öğrendim bugün de. <laughs> Bugün de bir şey öğrendin yani.
Efsane yayın.
Devam.
<laughs> İzledik.
Oğlum ne yapıyorsun?
Uy.
Lan ben fake yedim am.
Bu ne ananı sikeyim, kapı kaldı içeride. Bu ne? Oha!
Alıyorum. Abi. Psikolojik var ama şuraya da. Tövbe yarabbim. Bir kere almadan bir kere benim bir kere istiyorum abi.
Oy.
Siktir. Beyniyle sikti amına koyayım.
Mafik ne oldu lan?
Her
Mafik niye derin, Mafik niye derin bir nefes aldı amına koyayım ya.
Her editte- Her editte değişmeyen üç şey var.
Rivi görünce bak, Rivi görünce kalbim bir tekliyor ya böyle sanki
Farkında mısın Mafik?
Böyle Şey mi?
ya.
Yaşamadığımı hissediyorum.
Böyle şey mi?
Böyle bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Şey oluyor bak tam
Mermi yerinde.
Oysa kötü çünkü.
Yazılı.
Oysa kötü.
Mafik bayıldı oluyor.
Mafik Mesut oldu.
Mafik düştü.
Siktir amına koyayım.
Aa.
Ne zaman gelecek YouTube'a? Vallahi bilmiyorum, Berke'ye sor.
God of War.
God of War istiyorlar, God of War.
Zaten E zaten var.
Oynuyor hocam.
Ne?
Zaten olan bir şeyi niye atayım?
Bu ne?
Size dedi chat.
Ne alaka oğlum?
Yenisini atmayacağım mı?
Lan var zaten God of War kanalda.
Gerisini atmayacaksın mı amına koyayım?
La yenisinde ne yaptın ekstra?
Ya böyle bir mantık mı var?
Farklı makaralar.
Yenisini niye bir iki üçünü attın o zaman? Kaç?
E video yoktu.
Ya at bro at ben oğlum bu konuyu konuşmadık mı seninle ya?
İyi tamam atıyorum. Ya ama bak ben sana ondan sonra dedim. Bir şey yapıyor dedim. Atmayacağım vazgeçeceğim gibi duruyor dedim.
At bro at. At at God of War'un hepsini.
Tamam atarım. Tamam yarın dördüncü bölümü
Hepsini dördüncü bölüm falan değil, hepsini at amına koyayım full. Bitir bütün hepsini.
Aynen lan paylaşım hepsini. E, tamam.
Hep, hep günde beş at amına koyayım.
on saatlik video geliyor.
Double door geçerken görürsün değil mi abi?
Günde ayrı ayrı beş video at amına koyayım.
Evet, evet, geçemez.
Alın siz istediniz abi.
C long var.
Geçilebilir. Geçti bir tane.
Ben atacağım biliyordum vallahi amına.
Geçemez. Geçemez şu an geçemez.
Geçmeden
Oğlum inanılmaz. Geçemez dedim ya, adam önümden geçti gitti amına koyayım, böyle bir şey yok.
Maşallah maşallah kırk kere maşallah maşallah değmedi nazarla.
Bu çok iyi ya.
Böyle bir durum var. Yani yüzde yedi.
Bunlar niye toplanıyor hocam? Ortalaması alınması lazım. altı otuz altı.
E bu Türkiye'nin enflasyonu.
Ha, Türkiye, o toplama
Türkiye değil.
Friendly fire amına koyayım.
So I'm just vibing, right? And this can fucking
Aç.
Oha ya.
Maçleren.
Hepsi euro ve dolar. Üfledim oldu duman. Hüsler.
Aliko.
İki, üç, dört. Oha.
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 Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
If you're happy, if you're happy and you know it, tap your feet. Now your turn.
Go slow.
Hayır, hayır, hayır.
Where the beat go?
Oh,
Nigga wanna see me fall.
Does someone give some subs? Ah, bro, you doesn't have to. Can I um give that money back?
Kemal abi sponsorlu yayın yaptıktan sonraki yayın.
Böyle mi oluyorsunuz la?
Allah Allah, ne güzel karşı.
Bro, you doesn't have to. Can I um?
Oğlum lan harbiden iyiymiş ha.
Bak ne dedim, Lil Pump bizim ayağımıza gelsin. He, değil mi Melis? At bakayım şimdi bir de beş yüz sap hediyesi.
Salak amına kodum ya.
Ne oluyor lan?
Bak yedi.
Oha.
Ya hadi başlasın artık. Kafayı yiyeceğim.
Az kaldı, az kaldı.
İki ay kaldı, iki ay kaldı.
Kaç ay kaldı? Kaç ay kaldı?
İki, iki, iki.
Yeter artık.
on sekiz Mart değil mi lan?
Hamilton.
Evet evet evet.
on sekiz Mart.
Tak.
Bir de Bahreyn'le başlıyor ya böyle.
Oyundan
Bir şey oluyor değil mi?
Artık Formula iki de izleyeceğiz Mafik. Formula iki de izleyeceğiz artık.
Evet işte. Başlasın artık.
He, onu sordum Eray'a, yok dedi.
Lokal Chat var ya. Uzaklaşınca duymama falan var, anladın mı?
He tamam o zaman. Tamam, kapatıyorum burayı.
Hadi kapat.
<laughs> Bu çok iyi ya.
Enayi nasıl
<laughs> Orospu çocuğu. Oğlum seni var ya sikerim ben lan. Yavşak.
Biliyorum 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 chat. Biliyorum, gördüm.
Allah Allah.
Allah'tan korumuş vallahi var ya. Yalan oğlum, bu videolara inanmayın.
Gerçek ben de.
You are watching a master at work.
O ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Ya hayır ya.
Mafik şu anda elendi. Ne avradını Mafik?
Çok iyi oğlum rengi lan arabanın.
Ya, bu ne kanka?
Uf. Safe car.
Buna eğlendim hocam.
G T R'den sonra. Susamadım.
Oy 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 oy. Anasını sikti.
Amına koydum.
Vay be. Vay be.
Bilirsin sensiz
Tamam Sercan'ım, tamam. Tamam.
Oğlum bana da bir saksafon alın lan. Flüt çala çala amına koyayım.
Saksafon mu alalım?
Senin nefesin yetmez ki Sercan.
Doğru.
Ben üç dakika nefesimi tutabiliyorum. <laughs> Ama bir daha nefes almıyorum.
Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki, ölürüm hasretinle.
Vay be.